Şu an İkioluklu Yemek Şenliği'ndeyiz. Bugün standta ikinci gününüz.
Evet.
Nasıl geçiyor?
Çok güzel, çok eğlenceli. Bayağı katılım fazla. Dün biraz daha fazlaydı ama bugün de çok güzel yani katılım. Biz de yöresel yemeklerimizi sunuyoruz burada. Güzel geçiyor, gayet eğlenceli.
Hangi yemekleriniz var?
Kuşadası'na ait olan yöresel bolama yemeğiyle katıldım. Dün de aynı şekilde 5 gün boyunca katılmayı düşünüyorum. Buranın yöresel bir yemeği çoğunlukla restoranlarda bulamayacağımız, genelde evlerde adak yemeği olarak yapılan bir yemekti. Ben de standta bunu hem tanıtıyorum hem satışını yapıyorum.
Evet.
Güzel bir gelir de oluyor benim için.
Peki insanların ilk defa deneyenlerin tepkisi nasıl oluyor?
Herkes çok beğendi. Özellikle dana eti soğan ve nohutla ortasına konup suyla uzun bir süre etin pişmesi kapalı olarak pişiriliyor. Etrafına pirinç, bulgur, ev eriştesi, kuskus, onlar salınarak pişirilen, farklı bir yöntemle pişirilen bir yemek. Çünkü o etin suyu tüm pirince geçiyor ve zeytinyağıyla yapılıyor. Normalde bu tür yiyecekler katı yağla yapılır, tereyağıyla, ama bu zeytinyağıyla ve anlaşılmayan bir tat oluyor etle birleşince. Onun için her tadan, yeni tadan çok beğeniyor. Çok da güzel yani, bilmiyorum, denemenizi isterim sizin. Gayet güzel bir yemeğimiz bu. Etin girdiği her yer güzel oluyor zaten. Biraz pahalı ama yine de çok zevkli, vitaminli, güzel bir yemek. Evde kesilen eriştelerle, kuskuslarla hazırlananlarla oluyor. Yöresel olması, sağlıklı olması bence gelecek nesillere aktarmamız gereken bir yemek olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fast food var artık ülkemizde. Bu tür yemekler bolca evlerde pişirilip çocukların da bu damak zevkine ulaşması lazım. Artık fast food'dan kurtulmalıyız. Ben de bunu tanıtıyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten. Şu an tezgahımızda hangi yemekleriniz var?
Şu anda kalbura bastım var tatlı olarak. Kendim Arnavut'um, Arnavut ve boşnak böreği karışımı, ıspanaklı ve patlıcanlı böreklerimiz var.
İnsanların tepkisi nasıl oluyor?
Vallahi ilk anda şey yaptılar ama bizlerden gördükten sonra daha çok bizler de katılalım diye şey yapın diyor, yardımcı olun bizler de katılalım bu işe diyor.
Bugün satışın ikinci günü nasıl gidiyor insanların?
Şükür güzel, çok güzel, çok güzel. İnşallah devamını getiririz.
Evet, birazcık böreklerinizden bize bahsedebilir misiniz?
Ben böreğim çarşaf böreği. Hani oklavalan değil, elimde açıyorum, çarşafın üstünde açıyorum. Yani kendi yöresel böreğim benim. Hiç oklava vurmuyorum desem şu kadarından oklava vuruyorum, diğerlerine oklava vurmuyorum. Elimde açıyorum yani. Onun için özel bir börek. Özel bir börek. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İlginize dolayı.
Merhabalar.
Merhabalar, ben Cemaati Mahallesi Muhtarı Sebahattin Küçüktepe. Buyurun.
Dün belediye başkanımızla bir görüşme gerçekleştirdiniz.
Evet.
Nasıl ilerledi görüşmeleriniz?
Vallahi çok memnun kaldık. Bir Kuşadası'nın halkı olarak çok mutlu olduk bu şeyden, konuşmalardan. Sonra burası bu Kuşadası'nın tarihinde ilk defa olan bir etkinlikti. Bunun için Kuşadası Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'e ve elemanlarına, emeği geçen herkese, Koakmer Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Şefik Sözer'e ve elemanlarına hepsine çok çok teşekkür ederim böyle etkinliği mahallemize seçtikleri için. Bu artık bir tarihtir yani. Biliyorsunuz ilk başlangıç tarihtir yani. Bir çocuk bile doğsa ilk tarihe hemen başlangıç oluyor. O tarihte geçiyor yani. İnşallah bu tarih de devam eder. Sürekli arkası gelir. Çok mutlu olduk. Halkımız çok memnun her şeyden. Böyle bir etkinlik olduğu için ben de muhtar olarak çok mutluyum yani. İnşallah temennimiz bunun devamının gelmesi.
Bugün etkinliklerin ikinci günü. Nasıl ilerliyor?
Evet. Çok güzel, çok güzel. Katılım çok güzel. Halkımız çok memnun. İnşallah dediğim gibi devamı gelir yani.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim herkese.